Kaldığımız yerden turumuza devam ediyoruz. Aksaray merkezdeyiz. Güven Elektrik Bobinaj firmasına şu anda misafir olduk ve firma yetkilimiz Mehmet Bey yanımızda. Hemen kendilerini tanıyalım.
Ben Mehmet, Mehmet Baş, Aksaraylıyım. Doğma büyüme. 26 yaşındayım, evliyim, daha çocuğum yok. Aslen inşaat mühendisiyim ama baba mesleğimi devam ettirmek istediğim için işletmenin başındayım. Tam gaz, tüm gücümüzle çalışıyoruz.
Tabii burası zaten bir aile işletmesi olduğu için o konuda da ne kadar güzel çekirdekten yetişmişsiniz bir nevi baba yanında.
Evet, kesinlikle öyle.
Harikasınız. Peki buradaki şimdi hizmetlerimizi de merak ediyoruz. Biraz seyircilerimizi de bu konuda bilinçlendirelim. Ne gibi hizmetlerimiz var?
Atık su pompaları, sirkülasyon pompaları, el aletleri, hidroforlar, hepsi neredeyse su adı altında her şeyi yapıyoruz.
Hı hı.
Elektrik üzerine hizmetlerimiz de var. Tamiratını, tadilatını, sıfır ürünleri anahtar teslim olarak da yapıyoruz.
Evet. Elektrikle ilgili her şey deyince elektronik bütün eşyalarımızı getirdiğimizde tamir yapabiliyor musunuz?
Elektronik olarak değil, sadece elektrikli olanlara bakıyoruz. Elektronik bizden farklı bir sektör.
Hı hı. Elektrikli olan bütün cihazı en azından siz bakımını, onarımını yapabiliyorsunuz o zaman.
Su üzerine evet diyelim.
Peki çalışma saatlerimiz kaç aralığında?
Sabah 8, akşam 7'ye kadar çalışıyoruz. Pazar günleri hariç, pazar günleri dinleniyoruz.
Evet.
Çok acil durumlarda da akşam vakitlerinde de hizmet veriyoruz.
Sonuçta bizim için çalışanlarımız da çok önemli. Kaç personel hizmet veriyorsunuz?
Şu anda aktif olarak çalışan bünyemizde 6 kişiyiz. 6 kişi bu atölyemizde, dükkanımızda çalışıyoruz, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki buradan sektörünüzde olan meslektaşlarınıza ve yeni girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Emeğini katarak, masa başında oturmayarak, el becerilerini geliştirerek, bir alanda uzmanlaşarak kendi iş yerlerini açmaları, bir yerlerde çalışmaları ve bu alanda uzman olmaları çok daha önemli konuma geldi.
El becerileriyle.
Bunlar için de ayrı bir hassasiyet düşünülmesi gerekiyor. Ben çocuklarını okula gönderen ailelerden de özel olarak rica ediyorum.
Peki son olarak buradan seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Seyircilerimize neler söylemek isterim? Öncelikle dediğim gibi su grubu olan ürünlerin tamamının tamiratını ve tadilatını yapıyoruz. Acil olan durumlarda 7/24 neredeyse hizmet veriyoruz ki mağduriyet yaşamamaları adına. Ve Aksaray'da 94'ten beri dükkanımız burada, iş yerimiz açık. 94'ten beri de uygun fiyat garantisiyle yapıyoruz bu işleri. Ki 94'ten beridir de ayakta kalmamızın nedeni biri de budur.
Evet, peki çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.